dört bin altı yüz lira sayıyorum sana, tamam mı?
Bu da aylığım.
Bak şöyle hızlı hızlı sayıyorum, tamam mı?
Ne çok verdin.
E çok gelmiş, çok verdim.
Maşallah.
Bak beş, dört yüz, beş yüz, on dört bin altı yüz lira.
Ver
Bak
Bir tanesi, bir
annem.
güzelce lastik de taktım dağılmasın diye.
tanesini. Bir tanesini de sen al ver.
Al bakalım şöyle.
Benim için harçlık et.
Yok, hep hepsi senin.
Vereyim mi bir tane sana?
Hepsi senin. Bak onları şu ablaya verecekmişsin.
Bunları vereceğim.
Bak dekont da vereyim ben sana.
Heh.
Hı, tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Kaç para orası?
Kaç lira oldu? on dört milyon.
on dört bin altı yüz lira.
Maşallah.
Hı, tamam.
Ben bunu nasıl yiyeceğim bu kadar on dört bin kaymayı?
yüz lira, yüz lira, yüz lira harca.
Oo.
Tamam mı? İdareli.
Bir tanesini daha vereyim.
O, bak şu teyzeye ver, bak ona vereceğim işi.
Sana harçlık verelim.
Yok yok, onlara vermeyin. Onlar kocalar zengin.
Yok yok, biz, bize, bize olmaz, bize olmaz.
Tamam. Verme anne. Alamaz. Yani o ceza yazarlar alırlarsa.
Tabii
Vereyim mi bir de?
Veremez.
tabii.
Ben
Veremez.
Bizim var, bizim çok var.
ablam olarak vereyim.
Yok yok, sen bak şu ablaya ver. Bizim çok var.
E, e, evde evde vereyim öyleyse.
İyi hadi gidelim.
Maşallah.
Teşekkür et gidelim anne.
Maşallah. Ömrün çok olsun.
Sen dua et bize, dua.
Allah sana çok ver. Ben dua ederim aylıkta attı.
Haydi. Tamam. Haydi bakalım.